Arka Sokaklar 732. Bölüm 4. Ön izleme, Ali'nin keskin nişancılık yeteneğini ön plana çıkararak bölümde tansiyonun oldukça yükseleceğini gösteriyor. Ali'nin sergilediği bu etkileyici atışlar, sadece fiziksel becerisini değil, aynı zamanda tecrübesini, soğukkanlılığını ve baskı altında doğru karar verebilme yetisini de yansıtıyor. Ön izlemede, ekibin son derece tehlikeli ve zamana karşı bir operasyonun içinde olduğu hissi güçlü bir şekilde veriliyor. Ali'nin bu kritik görevde öne çıkması, onun ekip içindeki stratejik önemini bir kez daha hatırlatıyor. Hızlı sahne geçişleri, gerilim dolu müzik ve Ali'nin sakin duruşu izleyicide büyük bir merak uyandırıyor. Ayrıca bu sahneler, dizideki çatışmaların hem fiziksel hem de duygusal boyutunun giderek arttığını ima ediyor. Genel olarak ön izleme, aksiyon, gerilim ve karakter derinliğiyle dolu, izleyiciyi ekrana kilitleyecek bir bölümün habercisi oluyor.